Simsiyahtır gözleri, teni gül pembe. Saçında dalgalar var, boyunda denge. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. İnci gibi dişleri, hilal kaşları. Şefkatle rahmet saçar nur bakışları. Mübarek sırtlarında mührü peygamber, saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. Selamünaleyküm Ahmet.
Selamun aleyküm Ahmet.
Aleyküm selam dostlarım.
Biz gelmeden önce kendi kendine ne konuşuyordun Ahmet?
Kendi kendime konuşmuyordum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şiir okuyordum. Bize de okur musun Ahmet? Tabii ki dostlarım, seve seve. Gül kokusunu nur aldı ay ışığını. Alemler ona borçlu tüm varlığını. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. Heybetli nur duruşunda eşsiz asalet. Şefaatine muhtaç tüm ümmet. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina.
Ağzına sağlık Ahmetciğim. Çok güzel okudun.
Ağzına sağlık Ahmetciğim. Çok güzel okudun.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabelerden Abdullah bin Revaha gibi şiirler mi okurmuş benim güzel oğlum?
O hangi sahabe anneciğim? Adını ilk kez duyuyorum.
Kendisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şairidir. Ama sanatını yalnız Hazreti Peygamberi ve İslam dinini savunmak ve müşriklere karşı çıkmak için kullanmıştır.
Resulullah'ın onun için söylediği bilinen şiirleri müşrikler üzerinde oklardan daha etkilidir cümlesi şairlik kudreti, şüphe yok ki kardeşiniz batıl ve boş söz söylemez cümlesi ise kişiliği hakkındaki görüşlerini yansıtmaktadır.
Peki anneciğim, şairler ve şiir sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin toplumunda önemli miydi?
Tabii ki Ahmet, o dönemde şairlerin ve şiirin önemi çok fazlaydı. Çünkü o zamanlarda radyo, gazete ve TV gibi şeyler yoktu. Bu yüzden herkes kendi fikirlerini şiirle beğendirmeye çalışıyordu veya aksine beğenmediklerini de ancak o yolla eleştirebiliyorlardı. Şairler bu yüzden çok önemliydiler. Müşrikler de aynı yolu acımasızca kullanıyorlardı ve İslamiyet'e saldırıyorlardı. Dinimiz ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile utanmadan alay ediyorlardı. İşte bu alay etmelere ve eziyetlere karşı İslam'ın ilk büyük şairleri üç kişiydi. Bu şairler Hassan bin Sabit, Kab bin Züheyr ve Abdullah bin Revaha radıyallahu anh'tı. Bunların yazdığı beyit ve kıtalar hemen ezberlenebilirdi. Her yerde tekrarlanan bu şiirler kafirlerin kalplerine ok gibi saplanıyordu. Mesela Şuara suresinde Allah Teala şairlere sapıklar uyar. Onların her vadide şaşkın şaşkın dolandıklarını ve gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmez misin diye buyuruyor. Abdullah bin Revaha bu ayeti duyunca şair olduğu için kendisinin de bir müşrik olduğunu sanıp üzülüyor. Ama sonra surenin devamında Allah Teala şöyle buyuruyor. Ancak iman edip iyi işler yapanlara müstesna. Zaten Abdullah bin Revaha ve diğer mümin şair arkadaşları da başka türlü değillerdi ki. Ancak dinimizi övüyor ve din düşmanlarına karşı çıkıyorlardı.
O zaman bu sahabeler dinimizi dilleriyle savunan sahabelerdir diyebilir miyiz?
Tabii ki öyle de diyebiliriz. Mesela Abdullah bin Revaha'nın okuma yazma bilmesi, hassas bir şair, hatip ve aynı zamanda mahir bir muharip olması, yüksek cesaret ve özgüvene sahip olması, ayrıca ileri derecede imanlı ve takvalı olması gibi hasletlerinden dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özel teveccüh ve itimadını kazanarak ashab-ı kiram arasında kendisini takdir etmiş ve önemli görevler yüklenmiştir.
Anneciğim, anladığım kadarıyla Abdullah bin Revaha radıyallahu anh şair olmasının yanı sıra savaşçı kişiliğe de sahipmiş. Anlattıklarından bu sonucu çıkarabilir miyiz?
Tabii ki de. Abdullah bin Revaha şair olmasının yanı sıra yetenekli bir komutandır da. Bedir, Uhud, Hendek, Hayber savaşları ile Hudeybiye ve Umretül Kaza seferlerine katılmıştır. Böylece Resulullah Efendimiz ve arkadaşları umre ibadetlerini de ifa etmiş, yerine getirmiş olacaklardı. Mekke'ye yaklaşırken Resulullah Efendimiz Kusva adlı devesinin üzerinde ve devenin yolları da Abdullah bin Revaha'nın elinde bulunuyordu. Abdullah bin Revaha hem şiirler söylüyor hem ilerliyordu. Bu şiirleri işiten Hazreti Ömer hiddetlendi ve "Ey Abdullah, Beytullah'ın önünde ve Peygamber Efendimizin huzurlarında nasıl böyle bir şiir söyleyebilirsin?" diye çıkıştı. Fakat sevgili Peygamberimiz, "Bırak ya Ömer, Allah'a yemin ederim ki Abdullah'ın sözleri düşmana ok saplanmasından fazla tesir eder. Ey Revaha'nın oğlu, devam et" buyurdular. Peygamber Efendimiz biraz sonra Hazreti Abdullah bin Revaha'ya "Allahü Teala'dan başka ilah yoktur. Bir olan O'dur. Vaadini gerçekleştiren O'dur. Bu kuluna yardım eden O'dur. Askerlerini güçlendiren O'dur. Toplanmış kabileleri bozguna uğratan da yalnız O'dur" de buyurdu ve hayır duada bulundu.
Ah, keşke biz de o topluluğun içinde olup o mübarek insanlarla Umre'ye gidebilseydik. O güzel şiirleri kulağımızla dinleyebilseydik. Ne güzel olurdu. Olsun Pırpır, üzülme. Biz de annem ve babamdan o dönemin hikayelerini dinleyip kendi hayalimizde o sahneleri canlandırmaya çalışırız. Sonra onları da birbirimize anlatırız.
Çok güzel bir fikir benim akıllı oğlum.
Peki anneciğim, seni dinliyoruz. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh hakkında bize daha neler anlatacaksın?